Gözlerinden bir mavi çalsam, sen giymesen, giyme maviyi, çıkma yola. Yüzündeki gülüşe vurulurlar, bakma yeşil, yeşil giyme, çıkma yola. Sesini nefesinle sevmek var, susmasan, kıskanç dudaklarıma kızma, çıkma yola. Yine arabaların uğultusu sızıyor odana, kapat camı. Sen düşme yola suskun, kara zift susuyor sen susma. Gülüşünde yaz var, gülüşüne vurulurlar, görmesinler, çıkma yola. Güneş görmemiş ve açmasan da diri ve yeşil gülümse, sardunyam gibi. Kal, çiçekler kalbimde açar seninle, yağmurla beslenen topraktır yüzün. Yüzünü görmem yasaklı, görür de vurulurlar, sen çıkma yola. Ankara'da güneşin çağrısı var, aldanma saçlarını savuran lodosa. Yakma tenini, rüzgarlara sarılma. Kıskanç kelimelerime, kırgın dudaklarıma kızma. Çıkma yola.